Rüyada parmak kesilmesi ne anlama gelir? Rüyada parmak kesilmesi farklı şekillerde yorumlanır. El ve ayakların parmaklarının kesilmesi farklı farklı yorumlanması gerekir. Rüyada parmak kesilmesi ve kanaması görmek ise rüyayı bozduğu kabul edilir. Dolayısıyla rüyasında parmağının kesildiğini ve kanadığını gören kişinin rüyasının geçersiz olduğunu ifade edilir. Rüyada baş parmak kesilmesi ise rüya gören kişinin hayatında bir değişiklik olmasına, bunun da her yeni günün bir öncekinden farksız olan rüya sahibine çok iyi geleceğini işaret eder. Rüyada işaret parmağının kesilmesi ise rüya gören kişinin inancına sıkı sıkıya bağlı olduğuna, Allah'ın emirlerinin dışına çıkmamaya, Kur'an'ın ve sünnetin emirlerine uymaya işaret eder. Rüyada yüzük parmağının kesilmesi ise olumsuz olarak yorumlanır. Maddi imkanlarınıza dikkat etmeniz gerektiğine işaret eder. Rüyada orta parmağın kesilmesi ise olumsuz olarak yorumlanır. Olumsuz bir olayın meydana geleceğine delalet eder. Rüyada serçe parmağının kesilmesi ise olumsuzluk yaşamaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.